Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey oynayacağız. Nedir onun adı? <coughs> Bus Simulator Ultimate. Hatırlıyorsanız bir oynamıştık bir kere. Bir kere, bir kere, bir kerecik. Şimdi ben otobüsümü değiştireceğim. Hemen geliyorum. Arkadaşlar iki katlı otobüsümle devam etmek istiyorum. Çıkıyorum buradan şimdi. Ara sıra kasmalar olabiliyor. Sefer oluştur diyorum. Bir öncekinde böyle yapmıştık değil mi? Bu sefer de böyle yapalım hadi. Yiyecek alalım. Saatimiz şu an gerçek saatte 13.41. 13.30'da başlasın yolculuğumuz. Dur, hatta 13.40'da başlasın. Şöyle. Bir dakika. Siz şurada durun. Şimdi biraz azaltsak azaltamıyoruz. Tamam. Açık hava olsun. Açık havada gidelim. Güzeldir açık havalar. Şimdi bir tane de hamburg su patlamış mısır. Bir tane de şunu al. 96 TL tuttu bize. Tamam. Seçtim bunu. Evet. Şimdi evet. Başlatıyorum. Buralarda reklam izleyeceğim. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar aldım. Şimdi izledim reklamı. 60 tane biletimiz var şu an. Haydi bismillah. Alıyorum tableti elime. Vaktiniz varsa izleyin bu videoyu arkadaşlar. Net uzun sürecek bir video. Şöyle yaptık. Karanlık bir ekrandayız. Evet. Başladık. Hop. Fren. Şu ibrelerin oynayışını çok seviyorum ben ya. <laughs> Yanında da iPhone var. iPhone X herhalde.
Dur, buradan mı döneceğiz? Evet, buradan dönüyormuşuz. Şimdi Wi-Fi'yi açacağım. Bunu açacağım. Bunu da açacağım. Tamam. Şimdi şöyle dönelim. Heh. Ben neden böyle yapamıyorum ya? İlla. Ben geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaptım. Şimdi böyle açıyorum. Bunu da açalım. Atlayalım. Hızlı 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 hızlı. Ankara, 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 Ankara. Ankara yolcusu kalmasın. Kapattım. Haydi bismillah. Çalıştır dedim. Şöyle gideceğiz. Şimdi şöyle döndüreceğim. Şimdi ileri gideceğiz. Aldım vitesi D'ye. Dur, P'de. Aldım D'ye. Haydi bismillah. Başladı yolculuğumuz. Şimdi şuradan döneceğiz. Pıstıp pıstıp pıstıp. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Her şey çarp. Hemen efendim diyelim. Klima açın dedi herhalde. <laughs> Bu arada arabalar çok soğuk. Sıcağı ya. Kapat abi ya. Klimaya ne gerek var? Allah. Dönemedim. Hop. Haydi bismillah. Çıkacağız şimdi Antalya'dan. İyi yolculuklar. Antalya'dan. Ha, hava çok sıcak diyor. Tamam. Açtım. Şu yolcu memnuniyetini de açalım. 100 ve artısındayız şu an. En iyi firmayız çünkü. Allah dur. Kastı, dönemedim. 4. Şimdi şuraya gidince, şuradan gidince çıkmış oluyoruz arkadaşlar.
Kaç dakika olmuş çıkalı? Dur. 6 dakika. Gidiyoruz hadi bismillah. Şimdi ben şuradan da bakabilirim. O yüzden navigasyonu şöyle yapalım. Ha. Hadi aç, aç ya. Sıkıntı çıkıyor ara sıra. Şunu da aç. Gereksiz ne varsa açıyorum şu an. Bunu da açtık. Önümüze perde geldi. Gelsin. 24'te gidilir mi otobüs? Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Oraya dönüş yokmuş. Şöyle dönelim o zaman. Hop. Haydi bismillah çıktık. Ufak ya, ufak kızı. Dönmeye çalıştım orada. Biraz hızlı gidelim ya. O nedir? Yolcuların istediği hız maksimum 20 mi yani? O nedir yani ya? <laughs> Ben o hızda gidemem kardeşim. Şimdi buradan döneceğiz. Edit inşallah uzun sürmezsin ya. Bir önceki çektiğimde bir yarım saatte editlemişti videoyu. Nereye vurdun da? Yavaş yavaş gideceğim burada. Bak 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 bak. Hep. Tam ufak bir kaza ya. Müzik dinlemek istiyorum. Açıyorum. Tamam, ben size için şöyle bir şey açayım. Size gelmiyor şarkı bu arada. Ben açtım ama şu an size gelmiyor. Şimdi gidiyoruz şuradan. Yağdırdık. Haydi bismillah. Burada daha hızlı gidebiliriz artık. Yüzeye çıkabiliriz.
Polis var. Ufak bir kaza, ufak bir kaza. Lastiğimiz patladı. En azından memnunlar. Arkadaşlar 11 dakika olmuş. Ben bu videoyu bitireyim. Hani <laughs> eskiden böyleydi. 11. dakikada direkt bitiriyordum. Şimdi şurada duracağız. Mercedes-Benz yetkili servis ama bizimki Mercedes değil. Durduk şurada. Bekliyoruz. Ben hızlıca geçeyim. Evet arkadaşlar, bitti sayılır. Bitti, evet. Şarkı müzikli geçecek kardeşim. Hemen dostum yaramazsın. Devam ediyoruz. Şimdi atladık yollara. Lastiğimiz patlamıştı. Lastiği yaptırdım. Şimdi bir dakika, şunları bir yemek verelim. Açlıkları gitsin.
Bu videoyu arkadaşlar geç saatlere atabilirim yani. 20.00'da falan olabilir bu video. Haberiniz olsun. Ama belki 18.00'da da yayınlanabilir çünkü uzun bir video haliyle. Editlemem falan çok uzun sürer bunu. Ondan 18.00 ya da 22.00 arası atarım belki. Haberiniz olsun. Belki ondan da geç olur. 16.30'da da atabilirim belki. Bilmiyorum arkadaşlar yani. Ne kadar sürer. Saat şu an 1. Kaç dakika olmuş? 1 dakika. 2 dakika oldu şimdi. Yok. 10, 10, 10, 14 dakika şu an videomuz. Bakalım kaç dakika olacak. Diğeri 30 dakika olmuştu. Ben çok konuştum bu şeyle. 62 kilometre gitmişiz bakın. Şeyde yazıyor otobüsün panelinde. 4. vitesteyiz. Bastım biraz. Uzun zamandır sinyal vermiyorum ya. Allah. Allah. Girme oraya, girme oraya. Hop. Döndük oradan, çok güzel. Hop. Gidiyoruz arkadaşlar. Bayağı hızlı gidiyorum şu an. 95 ile gidiyorum. 95 deyince aklımıza Windows 95 geliyor. Bak 20 ile giden otobüse yakalandık gene. Hüşt. Hüşt. Otobüs hüşt.
Düşünsene bitiriyormuşuz video. <laughs> Çok kısa olacak herhalde bu. 20 dakika falan sürer o. Biraz yavaş gitmiştik bazı yerlerde. Ben size daha yemek vermeyeceğim. Uy tünel. Oğlum bak. Sinirim bozmayın otobüs. Kaç sınır? 70. Ben burada bir sınır atacağım. 120 ile gidiyoruz. Hadi bismillah. <laughs> 120 gaza basmıyorum şu an arkadaşlar. Sadece please don't şeyin hızın dışına çıkmayın diyor lütfen. Ben çıktım. 100'e gidiyorum. Şu an çıkacak herhalde mi? Farları yakak. Uy çok güzel oldu. Telefonun da ışıkları yandı. Uzunları yakacağım bir de. Dur. Uzunları yakmayak. Kısalar. Ay. Önemli bir sürü kişi var zaten burada. Biraz azaltayım. Hop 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 hop. Sakin ol. Hop oğlum. Lan siz daha yavaş gidiyorsunuz. Bas. Şöyle dolanma. Şuradan git. Tamam hadi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kamera şaştı. <laughs> En azından hala artı %100. 18.30 şu an. 10 biraz hızlan hızlan. 95, 100, 120 ile gidelim. Benzinimiz bitiyor. Bir yerden benzin alalım. Benzin. Benzin. Hemen bir yemeklerimizi vereyim. Şimdi şurada bir duralım. Orada benzinlik yok, orada benzinlik. O zaman durmayalım. Ben verdim daha demin çünkü.
Dur, kapatabilirim artık. Farları da kapatalım. Şu anda saatimiz... Ben normalde 2.30'da video çekiyorum. 2 saat şu an. Gidiyoruz arkadaşlar. Kaç dakika? 20 dakika. Araba yok oldu. Araba yok oldu. <laughs> Şimdi döneceğiz buradan. Şöyle bir sonun dönüş var sanki. Evet, dönelim şimdi. Otobüsümüz biraz kirli sanki, bakın cama. Biraz seyirci aç be. Dursun. Şimdi bastırıyorum. Az sürecek herhalde video. 170 kilometre diyor. Artıyor arkadaşlar gittikçe. Dönelim şuradan. Uy. Ankara sınır kapısı. <laughs> Ankara'da sınır kapısı yok ki. Ankara'ya girdik herhalde diye düşünüyorum. Bunun Tesla'sı mı vardı? Gittikçe duruyor. Ben geçerim bunları. Hızlı gidelim. Hızlı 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 hızlı. Yetiştirmem lazım. Şimdi biz buradan dönmeyeceğiz değil mi? Evet. O yüzden böyle geçtik.
Gidiyoruz. Çok hızlıyız. Bir yerde benzin almam lazım. Düz gidiyoruz. Hep haritaya bakıyorum arkadaşlar bugün ben. Hop, slalom var. Şuradan böyle. Uy. Takıldım. Yerine edeceğim. Takıldım arkadaş. Uy tamam. Zar zor kurtardık arabayı. Az kalsın kalıyordum. Otogar havalimanı. Şimdi biz düz gideceğiz. Yoksa havalimanına gidiyoruz. Uç! Bitti. Daha kısa sürdü arkadaşlar. Bitti. Şu anda son düzlükteyiz. Bitti. Bakın orada şey var. Şimdi yerimizi bulacağız. Bitti arkadaşlar. Yani de kıstım bazı yerleri. Açtı'ya hoş geldiniz. Bak Açtı'dayız. Şimdi girelim şuradan. Ben arkadaşlar şey gelince kapatayım. Park ederken açarım videoyu. Buralar uzun süre. Tamam. Arkadaşlar yakınımda 66 kilometre yazıyor. <laughs> Yakınındayım şu anda. Bak 67 oldu. Hedefinize ulaştınız. Şu an ekranda hiçbir şey yazmıyor. Bizi gösterecek şimdi. Hiç benzin almadan sadece bir kere şey aldım. Şöyle girelim. Sadece bir kere arabayı tamir ettirdim. Şurada bir yemek vereyim. Şöyle biraz geriye.
Hemen şöyle gidelim. Sonra döndürelim. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz serilerden istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yorum yazın ha.